Yok artık. Hastayı entübe edelim. İki koldan yeşil anjiyokatlarla enjeksiyon yapılacak. Damar yolu açacağız. 1 litre serum verelim, indüksiyon yapacağız. 2 litre izotonik, santral ventöz kateter ve sonda hazırlayın. Tamam. Sondayı tak.
Tansiyon düşüyor. Kaybediyoruz hastayı Leyla.
Bir şansımız var.
Kanamayı durdurdum. Sakın kıpırdama.
Kurtardın hastayı. Kalbin sol altında ventrikülün üstünde küçük bir kesik var. Parmağımla tutuyorum şu an. Hastanın nabzı stabil.
Yaptı. Vallahi yaptı.
Bu ameliyatı yapacağız. Ama 6 saatte.
Batarya çıkarıldı.
Kontrol cihazı da çıkarıldı. Son olarak eski yapay kalbin kalan parçasını çıkaracağım. Kes.
Kestim.
Kes.
Kestim.
Kapama işlemi tamam.
Yeni bataryalar yerleştirildi.
Bu çok iyi. Çocuklar bu gerçekten çok iyi. Hesapladığımızdan 2 dakika erken bitirdiniz.
Güzel. Sağ olsunlar. Beyler teşekkür ederim. Hakikaten ellerinize sağlık. Çok güzel iş çıkardınız. Şimdi sizi yerinize alalım. Evet, şu andan itibaren aralıksız, hiç durmadan devam ediyoruz. Meslen bağım makas. Yapay kalbi çalıştıralım.
Hocam tebrikler. Teşekkür ederim.
Bu değiştirdiğin ilk yapay kalp.
Teşekkür ederim hocam. Beni bu operasyona dahil ettiğiniz için.
Başardık.
Başardık.
Başardık be.
Oh be.
Bir el sallar mısınız şuraya? Hı? Başardık ha.
Mükemmel. Sessiz. Hayatımın en iyi gecesiydi. Sonunda aradığım hikayeyi ve aradığım baş kahramanı buldum. Alın. Bu da benden size armağan olsun.
Teşekkürler. Bu güzel olmuş. Bu bayağı güzel olmuş.